O kim lan? Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Kargonuz geldi beyefendi. Kapıyı açabilir misiniz? Sipariş ettiğiniz kutu geldi.
Kutu mu?
Evet.
Kutu?
Evet.
Hayır hayır hayır, hayır, o kutu olamaz, hayır. No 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 no. Wait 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 wait.
Wait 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 wait. <laughs> Lan.
What's in the box? What's in the fucking box?
Temu siparişiniz geldi beyefendi. Yani.
Ha. Ha tamam tamam, kusura bakma. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu video Temu ürünleri inceliyoruz. Biraz size Seven sinematiği yapalım dedik.
What's in the box? What's in the fucking box?
Öyle yani, olmuş mu yani? Harbi dirilik baba.
İzmir Kordon'da maskeleri taktık, harbi diriliz baba.
<laughs> O videoyu <laughs> Neyse arkadaşlar, öyle işte. Bu gerçek değil bu arada, gösterelim hemen. Airsoft tabancası gerçek değil yani. Onu bildirelim yani, hiç gerçek tabancayla işimiz yok bizim. Nirvana I don't have a gun yani. Arkadaşlar şimdi Ege bana sıkacak bu silahla ama yeleğe sıkacak. Bu yelek de Temu'dan geliyor. Öyle yani. Şimdi ne kadar sağlam bir yelek bakacağız. Bak gözüme falan sıkma.
<laughs> Bütün güç elimde. <laughs>
Tamam. Tamam tamam, yeter yeter. Yeter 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 ama.
What's in the box?
Evet arkadaşlar, hissetmedim ama basıncını hissettim bu arada ama
Bana da sıksana kanka. <laughs>
mermi kalmadı. Ne sıkacağım? Mermiler parçalandı bu arada arkadaşlar.
Çalanmış.
Parçalanmış arkadaşlar. Şöyle bazıları da sağlam ama.
Ben bilerek aynı yere iki kez sıkmadım bu arada. Bir de şöyle göster, iz kalmış bak.
Neredeyiz o?
Ben sıktığımda bayağı iz vardı ya burada, bum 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 delik izleri vardı kanka.
Evet arkadaşlar, ilk ürünümüz bu tripod. Yani tüm şeye bu sinematiği bu tripodla çektik. Evet Ege Bey, yani ne düşünüyorsunuz bu tripod hakkında?
Gerçekten çok başarılı çekimler yaptığımızı düşünüyorum şahsen.
Evet, direkt bir sonraki ürüne geçelim.
Öncelikle. O zaman bir sonraki ürünümüze geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, ilk ürünümüz, yani ilk ürünümüz değil miyim? Yelek ilk ürün ama bir sonraki ürünümüz böyle bir muz. Acaba nasıl bir muz? Ben de bilmiyorum. Bakacağız. Evet arkadaşlar, muz var. Aklıma kötü kötü şeyler geldi. Yani bu böyle değişik bir şey yani. Kapağını çıkarıyorsun. Jop.
Dön. Dön. Dön.
Oha, ne diyor?
Sıradaki ürünümüz bu olsun. Ben ne olduğunu hiç bilmiyorum. Buradaki çoğu ürünün ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden bunu seçtim. Hem gözükmüyor. Anın. Oo. Daredevil gözlüğü. Yo, Ahmet'in gözlüğü var ya.
Tamam, Ahmet sipariş etti. O yüzden Ahmet'in gözlüğü.
Ha, harbi mi?
Evet.
Nasıl, yakıştı mı?
Evet. <laughs> Harbi dirilik baba.
İzmir Kordon'da maskeleri taktık, harbi diriliz baba.
<laughs> Fotoğraf çek, poz vereceğim. Çekiyorum derken çekiyorum da.
Çekiyorum.
Bir daha bir daha.
Çekiyorum. Evet arkadaşlar, Ege Bey gözlük seçti. Ahmet Bey'i biliyorsunuz yani videolarımızdan. O da sipariş etmiş ürünler ama kendisi tatile gittiği için yok. O yüzden ikimiz aslında ortak gözlük sipariş etmiştik. Ben de kendi gözlüğümü aldım. Benim gözlüğüm daha tanıdık bir gözlük. Bu adam Tyler Durden oldu işte.
Oldum ben. Ananı sikeyim.
Bak Tyler Durden oldu bu adam. Bu adam Tyler Durden işte.
Ay, hayırdır baba?
Bu adam Tyler Durden oldu.
Nasıl oldum beyler? Yakıştı mı?
Harbi dirillik baba.
İzmir Kordon'da maskeleri taktık, harbi diriliz baba.
Evet arkadaşlar, bu arada gözlükler harbi kaliteli yani. Hani biz memnunuz. Diğerini de göstereyim. Yani harbiden kaliteli gözlükler. Temu'dan gelmesine rağmen. Yani bunlar 1-2 euroluk gözlük yani. Hiç de pahalı değil. Ve kaliteli.
Şöyle de bir info verelim. Önceki Temu videosundan arkadaşlar benim kolyem hala burada. Ve bakın hala temiz yani. Bir şey yok, sorun yok.
Ve sen şey demiştin. Temu'dan kolye almayın demiştin.
Harbi Temu'dan kolye almayın demiştim de yanıldım vallahi. Beni büyük göt ettiler. Alın abi.
<laughs>
Alacaksanız kolye alın yani. Baba sıradaki ürün vallahi şu olsun ya sıradaki ürün ya da ben yine görünmezliklerden gitmek istiyorum. Ne olduğunu bilmediğim bir şey açmak istiyorum.
Oo. Oo. Arkadaşlar Phasmophobia'dan bilenler bilir. Bu böyle hayalet avında, cin avında falan kullanılan bir alet.
Cinavi.
İşte hadi kullanalım. Senin evinde EMF seviyesi ne kadar? Bu arada arkadaşlar EMF ne işe yaradığını şuraya yazıyorum hemen. Şimdi bak görüyorsunuz burada. Aslında yani gerçekten cin avı için falan kullanılmıyor. Sadece elektrik seviyelerini ölçmek için kullanılıyor.
Tuşa basacağız.
Şu an bu odada 1 gösteriyor. Ama mesela elektronik bir şey yakınlaştırdığında artıyor mu seviyesi? Bence açık değil hiçbir cihaz. Mesela telefona yaklaştır. Bak harbiden.
Bak hemen artıyor.
Harbiden alıyor hemen.
Bak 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 bak.
Bence iyi yani hani anlayabilmesi. Ama şu an almadı. Mesela yakınlaştır. Ne bileyim.
Nasıl?
Aynen hani böyle bildiğin dokundur telefonu. Bak 5'e çıkıyor. İniyor.
Alıyor o sinyali. Peki şunu da denesek?
Bunda fazla almıyor.
Bizde nasıl oluyordu?
Telefon.
Phasmophobia'da oynadığımızda ya böyle buraya kökleniyordu. <laughs>
Arkadaşlar bir sonraki ürünümüz kafaya takılan bir fener. Yani bu başka içerikler için aldık biz bunu. Yani şu an ne alaka sürekli fener fener fener. Göreceksiniz ama biz merak ettik yani harbiden ucuza böyle bir hani başlık fener satılması ne kadar mantıklı. İçinde de böyle bir şarj kablosu da geliyor bu arada. Bunu nasıl takacağız şimdi? Biz bunu önce bir halledelim. Sonrasında sizlere gösterelim.
Birinden ya.
Evet şu an ipi çözmeye çalışıyoruz ama.
Ya bu değişik bir şeymiş aga.
Evet. Aga ne oluyor aga?
Ha ne oluyor aga?
Evet arkadaşlar, bu ipi biraz garip. Bunu yapamadık. Başarısız o yüzden. Hani bu ip konusunda. Ama ışık konusunda fena değil. Şöyle bir test edelim ama. Şöyle kafanıza takıyorsunuz bunu abi. Dediğim gibi yani bu bant işi olayı bayağı bozuyor. Ama şöyle çek abi bak. Bak duvarı çek. Bu birinci mod, ikinci mod, üçüncü mod. Yani bak en fazla ışığı böyle sağlıyor. Ve sonrasında böyle de acil durumlar için böyle bir mod var. Böyle yani ama
Epilepsi yaşattın bize amına koyayım. Bu ne oğlum? 3 tane ne bu? Oy, hepsi aynı mı? Üçü farklı mı?
aynı.
Oldu mu?
Gözün gözükmüyor oğlum. Öyle değil oğlum. Ağız maskesi o. <laughs> Oldu mu diyor bir de.
<laughs>
Ha böyle işte.
Böyle.
Ha.
Şey miyiz kanka biz böyle Instagram'da var ya gizli mekanlara falan giriyorlar ya da böyle trenlerin üzerine atlıyorlar, grafiti falan yapıyorlar. O muyuz ya moruk?
Yok ya.
Ha?
Yok ya. Ege bunu çok kullanacakmış. Nerede kullanacak bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar şimdi burada Hand Dynamometer diye bir şey var. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. Hani siparişi ben verdim tabii ki ama hani bayağı uzun süre oldu. O yüzden ne olduğunu... Aa tamam. Çok iyi bir şey. Basınç. Basınç ölçeceğiz.
Oo.
Evet arkadaşlar şimdi Ege mi ben mi daha çok basınç uygulayabileceğiz bakalım. Bak tek elle yapacağız arkadaşlar. Diğer elim burada yani kullanmıyorum. Şöyle sağ elimle. Bu kadar. Evet arkadaşlar şimdi Ege Bey yapacak. Evet Ege Bey 38 yaptı.
Bu UV light arkadaşlar. Böyle görmüş olduğunuz gibi.
Ters tutuyorsun.
Adam ya, adam.
Bu UV light arkadaşlar. Şöyle bir açayım. Çalışıyor şu anda. Hatta oo bak böyle 3 farklı modu var ama en iyisi bak biz şimdi burada deneyeceğiz bunu. Şöyle yaptığımda bak bir şey gözükmüyor ya. Ben bunu kapıyorum. Şey misali düşün. Phasmophobia Ghost.
Evet.
Anladın?
Yine belli olmuyor.
Var mı bir şey?
Hayır, hiçbir şey gözükmüyor. Normalde yeşil gözükmesi lazım.
Değil mi? Normalde yeşil gözükmesi lazım. Aa, senin bandın bak, ver. Çek bandını. Ver. Evet. Evet, parlıyor.
Parlıyor mu? Vay be. Dur.
Aa, dur dur, öyle bir dur. Harbi parlıyor kanka. <laughs> Kanka.
O direkt leke olarak gözüküyor.
Aa. Evet, leke olarak <laughs> gözüküyor ya.
<laughs> O da hani bak şu anda görebiliyorum ben onu. Bence beyaz diye parlıyor yani. Baksana gömleğimi tuttuğumda o da parlıyor. Başarısız ürün arkadaşlar. Temu'dan UV Light almayın. Geçen Temu videosunda yine bir fener almıştık. Ve hani o fenerden daha iyi olduğunu iddia eden başka bir fener buldum. Evet arkadaşlar, fenerimiz böyle. Şöyle farklı modları var. Şuradan da şarj ediyorsunuz. Şarjlı çalışan bir fener. Ama nasıl açıyoruz? Şuna baksana abi. Bak ben ilk kez görüyorum böyle bir şey.
Ana çok iyi yapmışlar la.
Vallahi ilk kez görüyorum. Ama yani bunu geri takmayız. O yüzden atalım. Bence
Bunu gece denememiz lazım bu arada. Şu anda anlayamayız.
de arkadaşlar ben bunu gece vakti deneyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bu yeni aldığımız fener. Bodrum katına indim hava kararmadığı için. O yüzden kamera kalitesi biraz kötü durabilir. Fena değil yani, karanlıkta iş yapıyor. Bu da böyle küçültme modu ama elimde diğer Temu videosundan bu fener var biliyorsunuz. Ve şimdi diğer feneri deneyeceğiz. Abi bu çok daha iyi ya. Gerçekten bak. Bu çok daha kaliteli bir fener. Yani önceki Temu videosundaki fener çok iyi ama bataryası az. Güzel ama. Yani bu kazandı abi.
Sıradaki bizim halı saha videolarımıza getirdiğimiz yeni bir özellik. Bundan sonra her takımın bir kaptanı olacak. Kaptan bandı da şöyle her kaptanın omzunda değil de kolunda böyle asılı duracak.
Evet Ege Bey, bundan sonra halı sahada takımın kaptanı siz mi olacaksınız?
Bundan sonra halı saha kaptanı, menajeri, Scouter ekibindeki Pep Guardiola'sı ben olacağım.
Peki buradan Mustafa'ya söylemek istediğiniz bir şey var mı?
O çorabı alacağız oğlum. O çorap gelecek kardeşim. Bekle.
Çorabı boş ver. Ben sana en güzel çorabı alacağım, tamam mı?
Alacağım mı Alacağım mı valla?
Bu maçı kazan, sana kullanılmış gotik çorabı alacağım.
As.
Kullanılmış.
Sana kaptan olarak yemin ediyoruz kardeşim burada. Tüm ekip ruhunu ortaya koyuyorum kardeşim.
Evet arkadaşlar, şöyle bir eldivenimiz var. Taktiksel eldiven diye geçiyor. Ama ne kadar taktiksel bilmiyorum. Değişik bir plastik kokusu var. Bakın.
Vay.
Yani çok böyle plastik kokusu var. Pek hoşuma gitmedi o yüzden. Yani küçük ama oldu yine de.
Güzel durdu oğlum.
Şöyle takalım.
Tam bir CS eldivenine dönüştü.
Evet böyle. Hafif küçük geldi. Ama sizi korur mu? Korur yani, belirli şeylerden korur bu eldiven. Yaptığınız belirli sporlara göre sizi koruyabilir. Tabii ki fitness'te böyle bir eldiven kullanmazsınız. Ben zaten kullanan bir insan değilim. Ama yine de ne bileyim, ormanda gezintiye çıksanız veya tırmanma gibi işlemlerde bulunsanız. Bunlar tırmanılmaz bence ama hani bir şey sıkıca tutunsanız eliniz zarar görmez en azından. O yönden iyi bir eldiven ama küçük geldi bana yani. Öyle bir de plastik kokusu var. O yüzden bir yıkamaya atarım bence. Bir de arkadaşlar o kadar maske, eldiven falan filan gördünüz. Hani siz ne ayaksınız falan demeyin. Hani şu an bir planımız, bir şeyimiz yok. Bunları sadece incelemek amacıyla aldık. Öyle yani.
Banka.
Bu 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 bu. Bu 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 bu. Bu bu. Bu bu. Bu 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 bu. Evet arkadaşlar, bu ürünü bunun için kullanıyorsunuz. İşte böyle anlatmak için daha basit oluyor yani.
Gül. Gülümüz var.
Yok, kırıyorsun her yerini onun. Yani kırıyorsun dediğin söküyorsun sadece. Sonra avucunun içine saklayabiliyorsun onu. Evet Ege Bey, bir pov alabilir miyiz? Bunu nasıl kullanıyorsunuz? Oha, çok romantik. Oha. Evet, yorum yapmak ister misiniz bu ürüne?
Bok gibi.
Hani bu dümdüz olması lazım arkadaşlar ama bu ne yani? <laughs> Evet arkadaşlar, burada dünyanın en küçük kamerası olarak geçen bir ürün var. Tabii ki dünyanın en küçük kamerası değildir ama haybi bir küçük bir kamera olduğu söyleniyor. Evet arkadaşlar, açıyoruz şimdi ve kameramız bu. Kamera nerede lan? Ben <laughs> görmüyorum.
<laughs> Kamera, bu kamera olduğuna emin misin?
Ha bak şurada ortada.
Ana.
Arkadaşlar harbiden çok küçük bir kamera, nasıl anlatacağım yani parmağımla eşdeğer yani, şuna bak.
Ya ortadaki kamerayı zoomlasana asıl görüntü yerine bakıyorum. Baksana abi.
Bakın arkadaşlar, burada da ayarları var. Biz bunu şimdi bilgisayardan bakacağız nasıl çalıştığına dair. Kablosu da geliyor içinde. Evet arkadaşlar, kameramız burada. Şimdi bunu test edeceğiz ama öncelikle bu girişe şöyle bir micro SD sokmamız lazım. Bu bir hafıza. 250 GB'lık bir hafıza kartı bu. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle sokuyorsunuz. Heh.
Şu an girdi. İçinde arkadaşlar. Arkadaşlar şu an kameramız açık bulunmakta. Işığı yanıyor. Lütfü de burada. Şimdi kaydedip etmediğini bilmiyorum. Sadece ışık yanıyor. Öyle yani, bakacağız şimdi. Merhaba. Ses alıyor mu acaba bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi elimde de bir başka paket vardı. Böyle bir göz. Bunu da ne için kullanacaksınız diye soracak olursanız hemen göstereyim. Ege, arkanda bir şey mi var senin?
Yok, yok bir şey yok.
Nasıl ya? Oha! Oha! Lan! Evet arkadaşlar, bu ürün böyle arkadaşlarınızı falan korkutmak için falan böyle.
Ulan kameraya geldi.
Böyle bir ürün işte <laughs> arkadaşlar yani.
Harbi kamerayı vurdum bu arada.
Olabilir.
Şimdi sırada son ürünümüz var. Son ürünümüz ne biliyorsunuz mu? Videonun ilk başında olan. Box.
Kutunun içinde drone varmış arkadaşlar.
Evet. İlk başta kuryenin getirdiği kutunun içerisinde drone varmış.
Peki Temu'dan bir drone ne kadar güvenilir?
Ne kadar güvenilir vallahi bilmiyorum. Test edeceğiz. Açıyorum. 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 Aç. Aç.
Ufuk. Ufukcuğum ananı sikerim senin. Muhabbete karışıp durma.
Açtım.
Aa bu ne lan minnacık?
Bak içinden şöyle bir, bu onun şarjı büyük ihtimalle drone'un şarjı diye düşünüyorum.
Kumanda. Bu da antenleri değil mi? Bu açılıyor. Yani hoş duruyor. Güzel. Biraz PlayStation şeyi gibi.
Yedek parça koymaya akıl etmişler.
Bence gayet başarılı arkadaşlar. Ben bu drone'u da 20 euroya aldım. Evet arkadaşlar, drone'umuz da böyle bu şekilde. Gayet başarılı duruyor ama biz bunu şu an nasıl çalıştıracağımızı bilmiyoruz. Kamerası var. Kameralı bir drone yani bu. Adı da böyle yazıyor. Evet arkadaşlar, kumandaya böyle piller bulduk. Şimdi bunları test edeceğiz. Bakalım pili var mı? O sırada bu drone'un uygulaması varmış. Onu indireceğiz. Evet, şimdi Ege Bey drone'u kontrol edecek.
Yapıyor ha bu sporu.
Evet, drone kırıldı arkadaşlar.
Lan. Son bir ürün kaldı.
Son bir ürün mü?
Unuttuğumuz bir ürün.
Ne de olsun dostum.
Bir sonraki videoyu Somalia'da çekiyor muyuz? Somalya vlogu.
Bak şu anda elimde karıştırıyorum. Elimde karıştırıyorum.
Somalya vlogu.
Somali vlogu.
Amına koyayım, nereye düştü? Kayboldu amına. Evet, bir sonraki video Somalya vlogu olsun mu? Evet ya da hayır. Ne çıkarsa onu yapacağız. Hayır. Evet arkadaşlar, Somalya vlogu o yüzden tarihe gömüldü. Artık Somalya vlogu çekmiyoruz. Öyle yani, bitti. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yani drone'u pek kontrol edemedik ama drone'la bir güzel video çekmeye çalışacağız sizlerle. Yani bir deneriz bir şeyler. Öyle, onun dışında tüm ürünler bu kadardı arkadaşlar.
Beğendiyseniz şuradan beğenmeyi, beğenmediyseniz de şurada beğenmemeyi unutmayın. Ha bir de bu tarafta galiba abone ol tuşu var. Abone olmak isteyenler varsa, yeni izleyenler.
Bu arada 500 abone olduk arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz yani. Büyüyoruz yani, öyle bakalım. Umarım yakında 1000 abone falan oluruz. Burnumu mu karıştıracaksın?
<laughs> Evet.
<laughs> Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Kulağına sokuyor.
Bir sonraki Temu videosu için 120 like bekliyorum. Yani 120 like gelmezse ben yeni Temu videosu çekmeyeceğim. O kadar para harcıyoruz yani bu ürünlere. Öyle yani.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bak görüyor musun hareketi? Ha? Ha? Ha.
Bye bye.
İzmir Kordon'da maskeleri taktık, harbi diriliz baba. Baktım ki bir şarkı eksik. Lan dedim aç ya lan o şarkıyı. Hangisi daha iyi dedim. Lan gösösö gösösö.